Hemen okuyacağım çünkü ben de çok merak ediyorum. Bakalım en iyi kadın oyuncu ödülü kime gitmiş?
Evet, Cahide Sonku adına verilen en iyi kadın oyuncu ödülü bu yıl
Yumurta filmiyle Saadet
Saadet Işıl Aksoy'a gidiyor Yumurta filmindeki performansıyla. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok teşekkürler tekrar.
Ee, öncelikle beni bu ödüle layık gören e, sinema yazarlarına çok teşekkür ediyorum. Ee, desteğini benden esirgemeyen Yumurta ekibine, onların emeği bende çok büyük. Semih Kaplanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Ee, her zaman yanımda olan, her zaman beni destekleyen aileme çok teşekkür ediyorum. Daha teşekkür edecek çok fazla kişi var ama Harika Uygur'a çok teşekkür ediyorum her zaman yanımda olduğu için. Ee, şu anda dizlerim titriyor. Ee, filmleriyle büyüdüğüm ustalarımın önünde ödül almaktan dolayı çok gururluyum. Sağ olun. <laughs>
Tebrik ediyoruz.